Bomba attı.
Üstüm altı mı?
Help!
Alt. Üst. Yallahım. Üst kulübe de dolu. Gösterme ortam. Şurası dolu.
Watch out!
Atamadım heyecanlanım.
Marked a location.
Adam tam burada bak. Kulübenin arkasında.
Marked a location.
İki kişiler. Çok güzel.
Temiz ikisi de. Ben seni ihtimali yok alamam.
Harika. Ama yakın altında altında birisi var ama.
Altı bana hiçbir şey yapamaz. Altı bana hiçbir şey yapamaz.
Birebir kaldın ortam, altındaki alana gittiler. Çektim bombayı, atladın aşağıya.
Evet. Anark öpüyor ya. Güzel oyundu. Vallahi iyi oyundu. Şans bizden yanaydı aslan kardeşlerim.